Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistemiyle ilgili konuştu. Test aşamalarından sonra hattı yıl sonuna kadar işletmeye almayı hedefliyoruz açıklamasında bulundu.
Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattında sefer süresinin ortalama yirmi yirmi beş dakika olmasını ön, öngörüyoruz. Şu anda projede yüzde doksan üzerinde fiziki ilerleme kaydettik. Tüm altyapı imalatlarını tamamladık. İstasyonlarda inşaat işlerini bitirdik. Elektrik ve mekanik işlere devam ediyoruz. yirmi altı adet sanat yapısındaki çalışmaları da tamamladık. Ana güzergahtaki demir yolu ve elektrifikasyon imalatlarını da bitirdik. Ayrıca yeri gelmişken belirtmek isterim ki projede kullandığımız sinyalizasyon sistemi yerli ve millidir. Bisiklet yürüme yolu imalatı ve peyzaj iş, işlerimiz de devam ediyor. Bugün de ilk defa Sirkeci Kazlıçeşme hattımızın test sürüşünü gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Test aşamalarından sonra hattı yıl sonuna kadar işletmeye açmayı planlıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.